Hepimizin de başına gelebileceği gibi teyzemiz 4 yıldır falan yatalak bir şekilde yatıyor. Biz öncelikle bakım evlerini falan gibi yerlerde de bu konuya çözüm aradık ama sonunda en iyi bakımın evde olacağını düşünerek bakıcılarla bu işi götürmeye başladık. Evde kamera, kendilerinin bilgileri dahilinde kamerayla izleniyorlardı kendileri. Son olarak 2 Ağustos'tan bir hafta öncesine kadar olan süreçte yeni başlayan Türk bir bakıcımız vardı. Kendisi Reyhan Koç. Antalya Gazipaşa'da yaşıyordu. Bir şekilde irtibat kurarak ilanlardan kendisiyle irtibat kurduk. Kendisi emekli öğretmen olduğunu söyledi ve öyle olduğunu da düşünüyoruz. 2 Ağustos'tan 2 gün öncesinde kamera kayıtlarında teyzemize şiddet uyguladığını gördük. İlk önce yemek yerken az bir şiddet, arkasından ikinci kayıtta da tokat atarak, ağzını vurarak, ağzına vurarak şiddet uyguladığını gördük. Şok olduk. Ne yapmamız gerekir şimdi bu durumda? Gece vaktiydi bu. Gece gidelim sokağa <laughs> koyalım falan gibi böyle düşündük ama biz insani boyutunu düşündük. Kadıncağız gece vakti nasıl gidecek diye sabahleyin düşündük ne yapalım diye. Sonunda ağabeyim, iki kardeşiz biz, teyzemizden sorumlu ve ona bakıp destek olmaya çalışan daha çok ağabeyim.
Polise gidelim dedik, söyleyelim polise. Polis bize yol göstersin. Bu gibi durumlarda nasıl bir yol izleniyor? Ne yapılıyor? Yani kanun dışında herhangi bir suç duruma düşecek bir pozisyon yaratmayalım diye. Polise gittiğimizde inanır mısınız? Polisler ağladılar kamera kayıtlarını görünce. Bize dediler ki siz evin önünde buluşalım. Beraber girelim, siz girmeyin. Siz hiçbir şey söylemeyin hanıma. Biz gerekeni söyler, gerekeni yaparız dediler. Birlikte evde buluştuk. Biz kadına hiçbir şey söylemedik. Polisler kendisine dediler ki eşyalarınızı toplayın gidiyoruz diye karakola gidildiğini, hakkında şikayet olduğunu söyleyince tabii inkar yoluna gitti. Orada sadece ağabeyim kendisine dedi ki yani kayıtlarda hepsi var dedi. Ve kadını alıp karakola götürdüler ve orada hala da orada mıdır, başka yerde midir bilmiyorum. Bir hukuki süreç başladı. Türkiye'nin koşullarında bu kadar çok insan var ki böyle maddi imkanları olmayan, bakıma ihtiyacı olan insanlar. Şu anda bizim amacımız bunun devlet büyüklerimizin tarafından fark edilmesi. Zaten fark edilen noktalar çok fazla. Her gün medyada görüyoruz. Fark edilmesi ve bu yaşlılarımıza nasıl neler yapılması gerektiği konusunda bir takım adımlar atılmasını istiyoruz. Çok acı çünkü. Yani içiniz, yani dediğim gibi polis böyle bir şey olamaz. Hepimizin düşeceği yol bu. Hepimiz yaşlanacağız, hepimizin yakınları bu duruma düşebilecek diye. Biz kadına hiçbir şey söylemedik ve kadın gitti. Fakat hala biz olayın şokunu üzerinden atabilmiş değiliz. Videoları da ben yani gördükçe de çok üzülüyorum. Kendisi karıncayı bile incitmeyen, İstiklal Savaşı gazisi, 100 yaşına yaklaşmış, çok naif, hiç karıncayı bile incitmeyen bir insan. Yani çok şaşkınız, çok üzgünüz diyecek hiçbir söz yok. Yani bu bir insanın yapabileceği bir davranış değil. Ve ben bunun çok fazla olduğunu, hadi bizim olanaklarımız vardı, kamera vardı evde. Kamera aracılığıyla bunu öğrenebildik ama bu şekilde bakılan, ne kadar çok dayak yiyen, şiddet gören yaşlılarımız, çocuklarımız, bunu medyada da görüyoruz ama bakıcıların örneğin biz son zamanda birkaç tane bakıcı geldiğinde onların sağlık kontrollerinin yapılması konusunda falan, değil mi? Eve gelen bir insanın sağlık kontrolleri yapılması. Ağabeyimin gecesi kamera başında, gündüzü onun yanında.